Yeniden merhabalar arkadaşlar. Herkese selamun aleyküm diyorum ve bugün sizlere e, bu videomda da Agama Launcher hakkında bilgi vereceğim birazcık. Nasıl bir uygulamadır, ne gibi avantajları, dezavantajları var, bunlar hakkında bilgi vereceğim. En büyük artımız, bir önceki videomda da bahsettiğim üzere bu açılış logo animasyon olayını bunda çok güzel yapabiliyor olmanız. Şu anki gördüğünüz logodan sonraki kısım Agama'nın kendi animasyonu tamamen. Honda logosu gelip sonra menüler geliyor bakın. Bu şekilde. Standby moduna geçtikten sonra, yani sanırım on dakika on beş dakika neyse, kontak kapalı kaldığında açılışta bu şekilde açılıyor. Sistem çok güzel, hoş bir görüntü oluşturuyor. Agama Launcher bir ana ekran uygulaması arkadaşlar. Bu kısımda iki tane seçim yapabildiğiniz e, <clears throat> bağlantı bölümü var. Yani Bluetooth cihazı bağlı mı, G P S bağlı mı? Ben bunu tercih ettim. Şu kısımda bulunduğunuz bölgenin sıcaklığını gösteriyor. Hava durumunu gösteriyor. İnternete bağlıysanız eğer, e, telefondan paylaşım verip. Burada sesli komut tuşu var. Burada aydınlatma modu ve Launcher'in ayarları var. Bunun dışında üstte saat var. Altta müzik player bölümü var. Şurada görüyorsunuz. Orta ekranı istediğiniz gibi belirleyebiliyorsunuz. Şöyle tıkladığınızda isterseniz logo, isterseniz navigasyon yönlendirmelerini, isterseniz pusula, isterseniz müzik, isterseniz kilometre hız ve analog saat olarak değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz otomatik mod alıp hepsini e, sırasıyla gösterebiliyor burada. Ben logoyu tercih ettim. Daha çok hoşuma gittiği için. Üstte saat var. E, dediğim gibi burada da işte e, bunlar İngilizce olarak geliyor ilk yüklediğinizde. Bu renkler de farklı geliyor. Renkleri falan ayarlayabiliyorsunuz. E, burada mesela şu tuşa ben Bluetooth eşleşmesini yaptım. Şöyle e, bastığınızda ayarlamış olduğunuz menüye giriş yapıyor arkadaşlar. E, basılı tuttuğunuzda şu şekilde bir menü geliyor. Bakın şöyle göstereyim ben size. İsterseniz ikonunu da değiştirebiliyorsunuz. Mesela telefon ikonunu buradan o ikon yerine buradan başka bir ikon seçip e, istediğiniz gibi belirleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Başlık kısmına girdiğinizde ne yazarsanız burada o görünüyor. Ben telefon yazdım. Daha önce phone yazıyordu İngilizce olarak. Uygulama kısmına girdiğinizde de buradan ne istiyorsunuz? Mesela ben Bluetooth'u seçtim. Bluetooth uygulaması yapıldı. Yani bu menünün şurada ne yazacağına, burada nasıl bir simge görüneceğine ve bastığınız zaman hangi uygulamayı açacağına siz karar verebiliyorsunuz. Ve bunların hepsini siz karar veriyorsunuz. Yani sırasıyla dediğim gibi basılı tuttuğunuz her menüde yeni bir e, atama yapabiliyorsunuz. E, burada mesela uygulamalar yazıyordu application şeklinde. Ben menüye çevirdim bunun ismini. Buraya girdiğinizde ana menüye giriyor direktmen. Ee, onun dışında burada telefon, altta videoyu aldım mesela. Şu an video yok cihazımda yüklü. Burada radyo var. Radyoya giriyor direktmen.
Bugün
Yani e, navigasyona giriyor direktmen. İstediğiniz gibi atayabiliyorsunuz arkadaşlar kısacası bunları. Şu ara belleği bir temizleyin, bir rahatlasın cihaz. E, bunun dışında şuradaki tuşla e, parlaklığı otomatik, gündüz modu ve gece modu olarak değiştirebiliyorsunuz. E, burada yandaki launcher ayarlarına girdiğimizde hemen o parlaklığa girmişken oradan bahsedeyim. Ekran parlaklığı gündüz ve gece yüzde kaç parlaklık olacağını söylüyorsunuz. Otomatik parlaklığı aldığınızda bu G P S'ten almış olduğu gece ve gündüz komutlarına göre e, o an ışığın kısılması mı gerekiyor, açılması mı gerekiyor, buna karar veriyor. Bunun dışında aynı zamanda park lambasına da bağlı. Yani parkın açık değilse bile senin park lamban gece olduğu zaman direktmen e, görüntüyü kısıyor cihaz. Yani parkı açtığınızda şu şekilde oluyor mesela, göründüğü gibi. Yani e, gece çekim yaptığım için şu anda net görünmüyor olabilir ama ekran parlaklığı anında düşüyor parka aldığımda. Ve bunun ne kadar olacağına siz karar verin. Mesela gece parlaklığı yüzde beş yüzde altı olsun diyorsunuz. Okey dediğinizde o şekilde alıyor. Parlaklık kontrol yönetimi Android araçları ya da yer paylaşımlı maske. Bu e, G P S ya da Android'deki sistem, yani bu parka bağlı seçeneğini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Onun dışında hemen başlayalım. Üstte araç logosu ve araç bilgisi, hangi markayı işaretlerseniz o geliyor. Bir altta tema düzenleyici var. Tema düzenleyici de bu basit düzenleyici. Şu light bölümüne geldiğinizde üstten detaylı düzenlemeye giriyor. Mesela birinci renk için şu yanıp sönen lambalarmış, bakın. Şu mavi olarak. Buradan rengini falan değiştirebiliyorsunuz. Rengi, alttan parlaklığını istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Color iki dediğinizde şu yanan lambalar. Line dendiğinde şu yeşil lamba. Back dendiğinde şu radyo navigasyon. Back iki dendiğinde arka plan gibi her rengi ayrı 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 bir güzel ayarlayabiliyorsunuz. Bunlar gayet güzel. Yani şuradaki e, şöyle gösterdiğimde şu mavilikleri, bu yeşillikleri vesaire vesaire hepsini ben e, kişisel zevkime göre ayarlayabiliyorum. Arka plan rengi ve arka plan duvar kağıdına kadar. Duvar kağıdını da belirleyebiliyorsunuz. Ayarlara girdiğimizde ikonları göster bölümünde o üstte bahsettiğim iki ikon vardı ya, e, bağlantı ikonu. Buraya iki tane atayabiliyorsunuz. Mobil internet, Wi-Fi, Bluetooth, U S B, batarya neyse. İstediğiniz iki tanesini orada görebiliyorsunuz isterseniz. E, hava durumunu zaten kontrol edemiyorsunuz. Otomatik kendi G P S'e bağlı olarak konum belirliyor. Oradan alıyor. E, hızlı tuşlar bölümünde hızlı arama, park süresi ve hızlı başlangıç kamerası. Ön kameranız varsa direktmen ön kamerayı da buradan izleyebiliyorsunuz. E, ben hızlı aramayı, yani sesli aramayı tercih ettim burada. Bu yönde. Ses kontrol E, buton artı dokunma hareketleri, sadece butonlar, ses kontrolünü devre dışı bırak gibi seçenekler var e, burada. Yani direksiyon kumandası, yandaki butonlar, dokunmatik ekran artı işte neler istiyorsanız onları ayarlayabiliyorsunuz oradan da. Izgara boyutu altı tane. Bunu arttırabiliyorsunuz oradaki uygulama şeylerine göre. altı uygulama var. Şu an sekiz, en son kaç oluyor? on dört herhalde. on ikiymiş. on iki uygulamaya kadar destekliyor. Bence altı yeterli. Açılış animasyonu bölümünde bahsettiğim o Honda logosuyla açılma olayı açılış logosu göstermeyle seçiliyor. Standart açılış animasyonu dediğiniz zaman kendi direktmen e, ekran geliyor. Veya devre dışı yapabiliyorsunuz. Arayüz animasyonu o çevredeki gelen tuşlar, başlangıçtaki gösterdiğim e, onların gelişi. Mesafe birimi, termometre, bunları anlatmaya gerek yok. Ekran ayarları vesaire. Arayüz dili, uyku modu, ana ekran, e, üstte al, her zaman en üstte bulundur seçeneği bu da. Vesaire vesaire arkadaşlar. Bunun dışında burada ses kontrol artı ve eksi var. Böyle bastığınızda sadece artı geliyor. Şey, sesin ne kadar olduğunu gösteriyor. Şeyi göstermiyor. Ee, artı eksi ayarlayamıyorsunuz yani. Bu müzik uygulamasını desteklemediğini gösteriyormuş arkadaşlar. Bunu da araştırdım. Benim standart müzik player'ım desteklenmiyor cihaz tarafından. Şuna basılı tuttuğunuzda buradan müzik player'ı seçin diyor. PowerAmp kendinin birebir tüm fonksiyonlarını desteklediği müzik sistemi. Bunu indirirseniz PowerAmp'i uygulama olarak kurarsanız hiçbir sorun olmadan her şeyi yapıyor. Google Play Müzik'te de sıkıntı yok. Onda da e, şarkı atlayabiliyorsunuz, ses yükseltip alçaltabiliyorsunuz. Kendi standart bizim uygulamamızda yerel müzik diye girdiğimizde bunu ama e, giremiyor. Yani buradan şarkı değiştirme falan aktif olmuyor ama uygulamayı açıyor direktmen. Yani e, tıkladığınızda direktmen uygulamayı açıyor, müziği açıyor. A- arka plan alıyorum. Yine herhangi bir fonksiyon gördüğünüz gibi çalışmıyor. Bunun için ayrı bir müzik uygulaması yükleyeceğim cihazıma zaten. Şuradan müziğe girerek kapatabiliyoruz, açabiliyoruz vesaire. Girdiğiniz her menüyü buradan görebiliyorsunuz dediğim gibi. Bunun dışında bahsetmek istediğim herhangi bir şey e, yok. Çok gayet basit, anlaşılır, her şey yerli yerinde bir uygulama ve her seferinde e, ön yüklemeyi aktif edip de yeniden açılmasına gerek kalmıyor cihazın. on on beş dakika bekledikten sonra kontağı açtığınızda yine Honda logosuyla çok güzel bir açılış animasyonu bizi karşılıyor ve ben bu animasyonunu gerçekten çok beğendim diyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız destek olmak adına. E, teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.